İstanbul'da taksiciler nereye gittiğinizi sorup işine gelmezse almama olayı gerçek mi?
Aldı beni 3 dakika falan götürdü, nereye dedi, Florya dedim, adam durdu, bagaj mı açık bir baksana dedi, çıktım bakmaya, kaçtı bu çocuğu.
Burası var ya, akşam bir güzel oluyor.
Kimle geldin?
Abi 5 aydır çevrilmedim, beni bir çevirsene be abi.
5 aydır çevrilmedim mi?
Eyvallah.
Siktir 6 ay.
<laughs> Çok sempatikler. Alttakine saygı duyacaksın. Üstteki özürlü benim. Ha, komik anlar. Dur bakayım.
Ulan dedim ki şu videonun aynısından ben de çekeyim. Beni çekecek ikinci telefon yok. Steve Jobs bana iPhone 15 20 bir şey yolla yoksa Necdet İşler'le akraba ol.
Bağıracağına kalk aş ver. Bir de dile gelip Rabbin kimdir dese.
Oha.
Gülüyor bir de ya.
<laughs>
Korkman bittiyse hadi yemeğimi ver.
Sonra gelmiş Tolga chatten şey Galatasaray'a laf ediyor. Senin Galatasaray'a laf etme hakkı mı var? Yaşadığın olaya bak ya. Otur ağla durumuna. Ferhat Reis ya. Adamı ıslıklamışlar geçen maç. Niye öyle yaptılar?
Sokaklar, caddeler, kurşunlar, maddeler.
Psiko hoş geldin canım benim.
Sabır sonunda bunlar inan bana hepsi sahteler. Çıkmayacaktım karşına, daha hayırlı saate gel.
Niye adamı ıslıkladılar ya?
Kariyerin devreler geçer kurşun.
Ayıp ha. Çok ayıp yapmışlar. Hiç yakıştıramadım bu arada. Harbiden adamın yeri ayrı. Niye öyle bir şey yapıyorlar?
Kaçıncı şampiyonluk oluyor Galatasaray'da?
6. abi. 6. Oh yeah.
Erkeklere bir sorum olacak. Nasıl aşk acısı çekiyorsunuz? Ne yapıyorsunuz mesela? Biz kızlar genelde hani ağlıyoruz işte bir şeyler falan mesela. Siz erkekler?
Abi 3 şut, 3 şut, 3 gol yiyebilir abi. Her maç iyi oynayacak, yapacak bir şey yok ya ama ıslıklanmaması gerekiyor. Adamın sonuçta bir geçmişi var yani. O adamın hakkını da yemesinler.
Yani o adam neler yapıyor.
맞아, 이거 촬영하면서 너무 웃겼어요. 띠용 띠용.
Ya mesela bu kızı niye sevdiniz Squid Game'de ya? Hamile ortalıkta böyle hamileyim, hamileyim, hamile geziyor ya. Bir de bunun fan kitlesi oluşmuş ya. Lan neyi seveceğinizi mi şaşırıyorsunuz ya? Ya güzel karı öldürme. Zaten şurada şu dişi orangutan geçse onu bile beğeneceksin sen. Oo güzel orangutan. Eşek seni. Hayır kız dizide hiçbir şey de yapmıyor. Bunu da millet savunmaya başlamış. Kız da hamile oradan oraya oradan oraya yürüyor. Geziyor. Millet deli deşit savunmuş. Bunun fan kitlesi oluşmuş. Ben anlamadım ya. La ben tipine bir şey demiyorum. Dizideki rolü önemli bir şey önemli değildi ki. Nasıl yani bu kadar sevildi?
Sizlere yeni bahar. Beni bende bırak.
Oha.
Arkadaşlar yemek yapmakla ilgili bazılarınızın anlayamadığı bir şey fark ettim. Şu şekilde yapıyorsunuz. Bu yaptığınız şey yemeği karıştırmıyor veya her tarafın eşit pişmesini sağlamıyor. Bu olayın esası tavanın kenarından yemeği flip yapmaktır. Yani ters çevirmektir. Bunu alırsın böyle tersini yüzüne çevirirsin. O şekilde karıştırırsın. Bu ne amına koyayım, bu ne?
<laughs> Bir de büyük harflerle yazmış. Tam bir topsun Emre.
Oğlumun tabancası yapıyor
Amcası. Kaya gibi. Hoş geldin Azra.
Artık her şey funny.
<laughs>
Yine güzel. Sen misin ilacım?
Ben kalbinde bir kiracı yerleşeceğim sımsıkı ben aşk başladı. Sen misin ilacım? Ben kalbinde bir
Oha! Şarkının tam yerinde denk geldi lan.
kiracı yerleşeceğim sımsıkı ben gel hemen.
Ben Ebo gibi dans edemiyorum.
Let me get this straight. Dumbass! You have a
Oyunlarda birbirinizi kırmayın lan.
but you chose to use a
Ha, şarkı onda açık mı?
Birazcık anlat, böyle susmak olmaz.
Dünyanın çektiği acıya son verebileceğimi düşündüm. Ama bütün denklemler çözüldüğünde kalanlar yalnızca gayesiz yalnızlıklardı.
Dünyanın açık ara en kötü şeyini söyleyeyim mi? Kendi verdiğiniz borcun dilencisi olmak.
Bu büyük hoca ya. Herkesten farklı düşünür ya. Sol beke sağ bek koymuş lavuk.
Çok gıcıklar ya. Vallahi ya. Aleykümselam Naz Coşkun, hoş geldin. Tamam, o yarısına kadar izleyip geçeceğim. Ya ben kız izlemek istemiyorum abicim ya, Allah Allah. <laughs> Tövbe estağfurullah ya. <gasps> Evet, izledim. <laughs>